Şerên desthilatdarên mêrsalar ên kapîtalîst ên hêz û parvekirinê îro di serî de li Rojhilata Navîn li hemû cîhanê belav bûne. Bi vî şerê ku navenda wê li Rojhilata Navîn û wekî şerê cîhanê ê sêyemîn tê binavkirin re tê xwestin ku Rojhilata Navîn ji nû ve were dîzaynkirin. Di van hewldanên dîzaynkirinê de ku tê xwestin bi polîtîkayên gelan bi hev didin kuştin, zayendperest, olperest û dijminatiya jinan were pêkanîn, hebûna jinan tê înkarkirin. Li dijî vê pergala ku dixwaze bi polîtîkayên zayendperest, netewperest, olperest gelên Rojhilata Navîn bi hev bidin kuştin, xeyalên xwe yên emperyal pêk bîne, alternatîfa me jiyana nû ya li Bakur û Rojhilata Sûriyeyê di pêşengtiya jinan de hatiye avakirin. Em bi paradîgmaya xwe ya demokratîk, ekolojîk û azadîxwaziya jinê ku Birêz Abdullah Öcalan di serî de Rojhilata Navîn pêşkêşî hemû jinan kir, em ê azadiyê biqîrin. Di demeke ku şer, krîza aborî û qetlîamên li ser jinan bi hemû aliyên xwe didome, di encama têkoşîna gelê Kurd û hêzên demokratîk û têkoşîna ji bo daxwaza azadiya fîzîkî ya Birêz Öcalan dihat meşandin, bi Rêberê Gelê Kurd Birêz Öcalan re serdemeke nû dest pê kir. Gihiştina hev ya berxwedana Birêz Öcalan bîst û şeşê salana li İmraliyê û berxwedana û têkoşîna civakî û jinê ji bo afirandina jiyana bi azadiya jinê tê honandin. Moral û motivasyonek mezin e. Em ê bi vê moral û motivasyonê xebatên xwe bidomînin û ji bo civakbûna aştiyê bibin hêza pêşeng. Em baş dizanin ku paradigmaya ku Birêz Öcalan ji bo gelan û ji bo jinan derxistiye pêş, azadiya jinê dixwaze û demokratîk e. Ji bo ku ev paradigma bi awayekî herî xurt bi cih were, em ê ti carî dest ji têkoşîna azadiya fîzîkî ya Birêz Öcalan bernedin.
Em ê di vê heştê Adarê de jî bi baweriya xwe ya paradigmaya azadiya jinê em ê li her derê li dijî kuştina jinan serî hildin. Van jinên ciwan ên ku navê wan nayên hejmartin ji van polîtîkayên ne serbixwe ye. Paşguhkirin. Em dibînin ku hemû polîtîkayê êrişên îdeolojîk in. Enflasyon û tecrîdê pêşengî ji avakirina aştiya birûmet re bike. Em ê bi zimanê xwe yê dayikê jiyan azadî.
Kadınlar tarihten bugüne kadar katliamlardan, yok edilmelerden, yok sayılmalardan, ölümlerden geçtiler ve bize bugünlerde kadının sesinin, kadının renginin, jin jiyan azadinin felsefesini ne kadar anlamlı, ne kadar ulaşılmaz ve ne kadar değerli olduğunu bir daha gösteriyorlar. Maalesef hala böyle bir dünya yaratamadık. Maalesef hala kadınlar, belki şu an biz burada konuşuyorken bile şiddete, baskıya, katliama maruz kalıyorlar. Biz bugün buradan sekiz Mart'ın startını verirken maalesef o çok güvendiğimiz adliye koridorlarından katledilen kadınlar için erkeklere iyi hal indirimleri uygulanıyor. İntihara sürüklenen ailelerin ekonomik krizle mücadele edip kendi yaşamında kendini var edemeyen tüm kadın yoldaşların bugün biz buradan mücadelesini yürütmek zorundayız. Bugün en çok sömürülen, en çok yok edilmeye mahkum bırakılan, en çok katledilen biz kadınlar oluyoruz. Çocuklar oluyor. Bu ülkede maalesef çocuk olmak, kadın olmak çok zor. Sadece bu ülkede değil, dünyanın dört bir yanında kadınlar idamlara mahkum bırakılıyor, katliamlara mahkum bırakılıyor, ölümlere mahkum bırakılıyor ve bunun yaparken de devlet aklı, devlet zihniyeti kadındır, gülmüş, kadındır, suçludur, kadındır, kısa giyinmiş deyip katliamlarının önünü meşru görüyor. Bugün İran'da bile kadınlar sadece saçları açık olduğu için idama mahkum bırakılıyorlar. Biz buradan sekiz Mart'ın startını verirken bu ülkenin daha demokratik olması için mücadele veren ve yirmi altı yıldır bir hücrede tutulan cezaevinde tutulan ve zihniyetiyle hiçbir şekilde mahkum olmayan ve kadın özgürlüğü
Xwe bi rengê xwe, bi tilîliyê xwe em dengê xwe yê azadiyê, dengê xwe yê tekoşînê û berxwedanê ji qada mitîngê bi hev re em ê bilind bikin. Heştê Adarê ji vê gave pîroz be, pîroz be hevalno. Mînin xweşiyê be.